Evet arkadaşlar, bugün 31 Aralık 2021 yılın son günü. Hava orta Osmaniye'de. Şu an güzel bir karışma oluyor. Tabii kuşu ne kadar da ekrana ortalasam çok yüksek olduğu için tam göremiyoruz. Heh. Maşallah çarşı yine çarşı olduğunu gösterdi. Çarşıda karışma Osmaniye'de ilk çarşıda başlar. En son çarşıda biter. Çarşı her zaman çarşılığını gösterir. Allah esirgesin. Bugün hava ne soğuk ne sıcak. Karışma devam ediyor. Maşallah, maşallah, maşallah. Günler uzamaya başladı. Günler uzamaya başladı. 1-2 gündür, 3 gündür hava kararmak bilmiyor arkadaşlar. Yani kuşu bırakıyoruz. Ezan okunuyor. Ezandan 20 dakika geçiyor. Yarım saat geçiyor. Hava kararmak bilmiyor. Onun için biraz karışma saatini geri günler uzadığı için 21 Aralık'ta günler geri uzamaya döndü. Şimdi 10 gün geçti. 10 günde 10 dakika, 15 dakika fark etti. Karışmayı 4.15 gibi bırakıyorduk. Tabi işlerimiz olduğunda bazen çok da geç bırakabiliyorduk. Artık yani karışmanın hakkı 4.30 diye düşünüyorum. Osmaniye şartlarında. Arkadaşlar kuş uzak, yüksek, güzel de oynuyor. Yine de bulutlar var ama görüyorsunuz arka planda. Kuşun da maşallahı var. Kuş dalgalanıyor. Maşallah. Şu an yaklaşık bir yarım saat 45 dakika oldu. Durum böyle arkadaşlar. Videoyu birazdan devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, şu an ezana yaklaşık 20 dakika kaldı. Maşallah kuş hala yüksekte, bir o yana bir bu yana sallanıyor. Tabii yeni bırakanlar da var. Bakın kuşun ucundan bir 20'lik 30'luk bir parça daha yeni bıraktı. Kuşumuz gezinmeye devam ediyor. Şu an görüntü sıkıntılı. Ezanla birlikte inşallah video çekimimize devam edeceğiz. Maşallah maşallah. Çarşı çarşı Osmaniye çarşı abi. Evet arkadaşlar, ezan okunmak üzere. Karışmamız hala tüm hızıyla devam ediyor. Allah. Ey maşallah, ey maşallah. Hala gökyüzünde kuşlar çok yüksekte. Karışmamız devam ediyor. Elbette ezan yaklaşıyor artık. Parçalanmalar, enginleşmeler olacak. Ey maşallah, ey maşallah. Hadi bakayım. Ezanla bir devam edeceğiz inşallah. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Değerli arkadaşlar, akşam ezanı okundu. Karışmamız devam ediyor. Şöyle bir ayağa kalkayım, karışmayı görüntülemeye çalışayım. Evet, burada kuşumuz. Ezan okunuyor. Maşallah kuş yine hala yüksek. Biraz tabii enginleşti. Kuş artık ezanla bir bölünmeye başlar. Maşallah. Kuş bölünecek artık tabii ki. Yaklaşık 20 dakika, yarım saat sonra da konduruyoruz. Bakın gün hala gayet aydınlık. Tabii bir sobadan dolayı bir duman işi var etrafta. Artık kuş yavaş yavaş ayrılacak. Ayrılan parçalar var. Evet, burada ayrılıyor. Bu süreç biraz daha devam eder, 5-10 dakika. Bakın bir parça. Hemen kuşlara öğretlemiş gibi ezanla bir hemen parçalanıyorlar. 1, 2, de az önceki kuş, ezan başlarken kuş şu an 4-5 parçaya ayrıldı. Bir parça, bir parça orada.
Evet, ezanımız okundu. Çok şükür. Bakalım arkadaşlar, videoya devam edeceğim. Kuş parçalandı zaten 4'e 5'e. Enginleşsin inşallah. Devam edeceğiz. Ezan okunalı yaklaşık bir 10 dakika geçti arkadaşlar. Kuşumuz evimizin üstünde toparlanmaya başladı. Hala da parçalar bölünmeye devam ediyor. Lambamızı, ışığımızı açtık. Aha geri karıştık. Neyse, evimizin üstündeyiz. Yavaş yavaş kuş enginleşecek. Yaklaşık bir 10-15 dakika sonra tahminim konduracağız kuşu. Kuş geri karıştı koltuklarda. Geri kayboldu. Ucundan gördük. Ne oluyor bir bakalım bakalım. Ne oluyor orada? Kuş burada. Abi <laughs> hepsi bizim değil. Devam. Arkadaşlar ezan okunalı yaklaşık bir 15-20 dakika geçti. Kuşumuz bayağı toparlandı. İçinde tabii ki yabancılar da var. Ama kuş tutmak bugünlerde biraz zorlaştı. Herkesin kuşu oturdu. Yine de haftada 3-5 tane yakalıyoruz. Bakalım nasip bugün. Daha bir 10 dakikamız var yaklaşık. Çünkü hava kararmıyor arkadaşlar. Bakalım devam edeceğiz. Baba bir bölük geldi. Bölüğüyle geldi. Ortalık kuşu bu. Yani gezgeç deriz biz. Herkesin kuşu vardır bunda. 3 onun 5 onun gezgeç kuşu. Hırslılar orada kalıyor. Bakalım devam edeceğiz. Arkadaşlar şu an kuş iyice kısaya girdi. İyice kısaya girdi. Bir kara Filistin gibi bir kuş görüyorum kuşta. Evet, bir de kırmızı kanat var. Kara Filistin gibi kuş. Ha, bir de kara alaca var. Bakalım kenara çekelim, konduralım.
Bakalım kuşumuz konsun arkadaşlar. Güzel de oturdu. 5-6 tane kuş var. Konmuyor arkadaşlar. Olmaz. Bakın yukarıda 7 tane. 7 tane. Yolumuz açık olsun. Arkadaşlar kuşu kondurduk. Maalesef ya. Şimdi alt kuşumuzu bırakalım. Neyse ben gireyim içeri. Aman ha konma, aman ha direkt uçun ha. Bak hele bir tanesi konalgaya konuyor. Üf. Ortalık 56 oldu. <coughs> Arkadaşlar alt kuşu uçurdum. Bıraktım. Karışmacıları içeri aldım. Belki karışmacılardan dışarıda kalanlar olmuştur. Gelen olur. Alt kuşumuzu önceki videolardan 40-50'sini biliyorsunuz. Bir 50 tane kadar da yazın sünettiğim yavrularımın askeri olanlarını çıkarttım. Şu an yaklaşık 90-100 tane bu alt kuşumuz. Gündüz zamanımız olmuyor. Karışmaya, seybe bırakamıyoruz, uçuramıyoruz. Günde ancak böyle görüyor. Bir de hafta sonları belki dışarı görürse. Bugün mesela seyip bırakmayı düşünüyorum bunları. Seyip bıraktığım zaman da içeri alamıyorum.
Çünkü yazın bunlar 3-4 ay seyiptiler. Yabani gibi olmuşlardı. Şimdi bugün gayet aç bırakacağım bunları. Ki yarın akşamdan kapısını açık bırakacağım. Yarın karışmadan önce içeri alabilmek için biraz aç olmaları gerekiyor. Yoksa imkanı yok, alamıyoruz. Bir konsunlar, öyle videomuza devam edelim. Böyle boş olmuyor. Evet arkadaşlar, alt kuşumuz kondu. Alt kuşumuz kondu. Böyle yakından izleyelim fırsat verirlerse. Gayet yabaniler. Bu şekilde. Burası 92 tane. İşin ilginç olan arkadaşlar, yazın aşağıda öttüğünü gördüğüm yavrulardan genelde dışarı çıkarttım. Yukarı çıkarttım. Ama <laughs> nedir, ne hikmettir? Bir iki tane dişi çıktı. Hala bir iki tanesinde şüphe var dişi anlamında. Tam belli ederse, çit olursa. Allah. Bu beyaz fulyalımız yeni sün oluyor. Öyle. Bak aha bir karışmacı dışarıdan gelmiş. Oğlum sen niye zamanında gelmiyorsun eve? Buyur, yorulmuş, zor kalktı. Tabii ya. Böyle başkasının lafında kalırsan seni yorarlar. Konsun, devam edelim arkadaşlar. Onun ben. Arkadaşlar bu alt kuşun da 20 kadar karışmacım. Karışmadan çeşitli kusurlarla çektik. Yani kiminin eksiği vardı, kiminin bir türlü geri katmak kısmet olmadı. Zaman bulamıyoruz. Yani aslında bunları bir bir geri katmak gerekiyor karışma kuşlarını. Ama zaman bulamıyoruz. Fırsatımız olmuyor. Ama ilk fırsatta bir ayarlar vermemiz gerekiyor. Alt kuşumuz böyle kendini bile çektirmiyor. Gece karanlıkta bile böyle carlıyor arkadaşlar. Bunları bugün seyip bırakacağım. Yeni yıla seyip girsinler. <laughs> Evet, aslanlar görevlerini tamamladılar. Şimdi yemiyorlar. Maşallah. Sayım yapmadık tabi. Daha eksik var mı bilmiyoruz. Ama Allah'ın izniyle son bir aydır bir iki tek eksiğimiz var. Bugünlerde çok eksiğimiz olmuyor. Çok şükür kuş oturdu. Bakalım nasip, şöyle bir de gazlığa çıksınlar, öyle çekerim. Evet arkadaşlar, <clears throat> karışma kuşumuz yemini yedi. Yemini yedi. Kazıklarına çekildi. Şu an saat 7. Kuşu tahmini 6'yı 10 geçe kondurmuştuk bakın. Burada bir yemleme hususunda arkadaşlarıma bilgilerimi aktarmak istiyorum. Benim deneyimlerim. Şimdi ben hiçbir zaman karışma kuşu karışmadan geldiğinde kesinlikle önünde su bulamaz. Kuşlar ilk önce kümese alınır. Yaklaşık bir 10-15 dakika kümeste dinlenirler. Susuz bir şekilde. Çünkü yaklaşık 1 saat, 1,5 saat, 1 saat 45 dakika boyunca karışma yapan kuşlar gayet terli olurlar. Karışmadan da konar konmaz su içerlerse mutlaka hasta olurlar. Şimdi bu amaçla ilk 10-15 dakika kesinlikle su vermem. 10-15 dakikanın ardından akşam yemi anlamında buğdaylarını atarım. Buğdayı yerler bir 5-10 dakika. Hala suyu vermemişimdir. 5-10 dakika buğdayı yedikten sonra sularını öyle veririm. Yani bu ne demek oluyor? Yaklaşık konduktan 25 dakika sonra suya ulaşırlar. O süreçte de 25 dakika boyunca da terlerini attıklarını düşünüyorum. 25 dakikada yani soğuduklarını düşünüyorum. Hasta olmayacaklarını düşünüyorum. Ben böyle bir uygulama yapıyorum. Tabii suyu da verdikten sonra yaklaşık bir 10 dakika falan hala bekliyorum. 35-40. dakika sabah yemlerini atıyorum. Bakın yerde şu an ağdarı var arkadaşlar. Yerde ağdarı var gördüğünüz gibi. Bakın. Sabah yemleri şu an akşamdan önlerinde.
Yemiyorlar. Yani az bir şey didikliyorlar, bırakıyorlar. Çünkü buğdayla akşam karınlarını doyurdum. Kuşumu o şekilde alıştırdım. Sabahleyin ne zaman yediklerini ben de bilmiyorum. Gün aydınlandıktan sonra birazdan buranın ışığı kapatılır. Aşağıdan kapatıyoruz. Bunlar ben bu yıl tek olduğum için, zaman sıkıntım olduğu için, kuşları yemlemeye zamanım olmadığı için böyle kuşlarımı akşamdan yem atmaya alıştırdım. Bakın yem olduğu gibi duruyor neredeyse. Bunu eminim yarın gündüz yiyorlar. Aslanlar gibi karışmalarına devam ediyorlar. Karışma yemlemesi, karışma dönüşü yemlemesini, sulamasını bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Tabii farklı uygulamalar yapan arkadaşlar da var. Yani sabah karışmadan, normal hakkı karışmadan 5 saat önce yemlenmesidir. Ama 5 saat önce okulda görevde olduğum için yemleme imkanım olmadığı için yani bazı arkadaşlarım var ama bir gün iki gün nereye kadar her gün her gün söylenmiyor, denmiyor. Onun için çok şükür kuşumda da hiçbir sıkıntı yok. Hatasız karışmalarını yapıyorlar. Aslanlar gibi savaşıp geliyorlar. Yine sayım yaptım. Allah'ın izniyle bugün de eksik yok. Şeytan kulağına kurşun. Yeni yıla eksiksiz giriyoruz. Savaşçılarımız şu an yemlerini yediler, istirahata çekildiler. Arkadaşlar bir konuya daha değinmek istiyorum. Bakın benim kuşlarımın ayağına iyi bakın. Kuşları yaklaştırıyorum. Kuşlarımın ayağının hepsinde turuncu çıt çıt mevcut. Turuncu çıt çıt mevcut. Ben öyle kuşu uzaktan çekmem. Böyle bazı arkadaşlar gibi saklamam. Benim kuşumu tutan hayrını görsün. Kuştur bu, tutulur. Öyle cin gözlük kurnazlık yapmaya gerek yok. Benim kuşum tutulmuyor diyor bazı arkadaşlar. Böyle delikanlı arkadaşımızı böyle ayağını belli ederek, kuşun da ayağını çekerek ispat etmelerini bekliyorum. Öyle benim kuşum tutulmuyor. Niye tutulmuyor senin kuşun? 110 tane bırakıyordun sezon başı. Niye 60'a düştü? Ne oldu bu 50 kuşa? Hadi 5-10 tanesi yemedi, 20 tanesi yemedi, sakatlandı, bilmem ne oldu. Ne oldu? Tutturdun. Benim kuşum tutulmaz. Ben bilmem neyim. Senin kuşun tutulmazsa böyle yakından videosunu çekeceksin, göstereceksin. Kurnaz arkadaşlar, kurnaz arkadaşlar, size söylüyorum. Kuşumuzun ayağını belli edin, ondan sonra çıkın karşıma.
Bakabilirsiniz arkadaşlar. Sadece 3-5 tanesinde bir ayağında orijinal marka var. Onun mesela diğer ayağında yine turuncu vardır. Turuncu olmayan kuşum yok benim ayağında. Mesela göstereyim. Nerede, nerede, nerede? Şu anda bakıyor ya, bulamak. Orijinal markalı kuş 3-5 tane var. Neyse. O morda var da öbür taraf ayağında, kuşu rahatsız etmeyeyim şimdi. Benim kuşlarımın ayağı belli arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Öyle rengini belli etmeden ahkam kesenleri dinlemiyorum. Yaz olunca 200 bırakacağım, 300 bırakacağım diyen arkadaşlar, nedense damında 400 kuş olan arkadaşlar 50-60 kuşlara kadar düştüler. Biraz gerçekçi olun. Benim bile en az 20 kuşum tutuldu bu sene. 20 kuşum tutuldu en az. Fazlası var, eksiği yok. Kuştur tutulur, tutulacak tabii. Karışma yapıyoruz, savaş yapıyoruz. Kolay mı? Ama öyle yaz gelince üfürmeyin arkadaşlar. Üfürmeyin. Yazın serinlemek amaçlı vantilatör kullanıyoruz, klima kullanıyoruz. Sizin üfürüğünüze ihtiyacımız yok. Yazın oldu muydu? Seneye 200 bırakacağım, seneye 300 bırakacağım, asacağım, keseceğim, solu kaldırmayacağım. Ne oldu? Aha bugün yılbaşı, fıs. Herkesin bıraktığı kuş ortada. Bunu üstüne alınan arkadaşlarım alınabilir. Kendilerini onlar bilirler. Buyurun. Kuşun ayağına bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, alt kuşumuz da yemini bugün azalttım. Alt kümese geçelim. Alt kuşu yemini azalttım. Şimdi kapıyı açık bırakıp ineceğim. Yoksa bunları içeri alamam. Şöyle küçülteyim arkadaşlar. Bu alt kuşumuz nedir? Bu alt kuşumuzun yaklaşık 15 tanesi, 20 tanesi karışmada, lefte bize sıkıntı yaratan kuşlar. Karışma kuşlarımız içinde. Diğer 30 kadarı normal alt kuşumuz. Sevimli güzeller diye bırakmıyorum.
Diğer 50 tane de arkadaşlar, yaklaşık 45 tane 50 tane de 2021 yavrularımı çıkarttım 15 gün önce dama. 2021 yavrularımı çıkarttım. Şu an yaklaşık 8 aylık 10 aylık oldular. Yani atarı olan kalmadı. Aşağıdalardı karışma başladığından beri. 6 Ekim'de ilk karışmaya kuşu yemlemiştim. Tahminim Eylül'ün 15-20'siydi. Bu yavruları aşağı indirmiştim. Şu an bayağı toparladılar. Sağlıkları da gayet iyi. Sağlıklarında sıkıntı görsem hemen sıkıntı gördüğümü geri indiririm. Çok şükür bakıyorum kuşa. İlacını, tedavisini, bakımını eksik etmiyorum. Şu anda kuşlar bu şekilde gayet sağlıklılar. Askeri olan yavruları çıkarttım. İyiler, ağalar filan, nakışlılar. İşte güzel kuşlar aşağıda. Askeri. Böyle arkadaşlar bir 90 tane, 92 tane bu kümes. 92 tane bir alt kuşum var. Bu şekilde de alt kuşum.